Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkamda Justitia duruyor. Bundan da anlayacağınız üzere bugün yine birazcık hukuk konuşacağız. Bugün size birazcık böyle hayaller, hayatlar, yani e, hukuk fakültesine başlamadan önce ne umuyordum, ne buldum <laughs> bundan bahsedeceğim. Bunlardan ilki en hani saf, <laughs> en böyle ahmakça olanıyla isterseniz başlayayım. E, hukuk okumadan önce diyordum ki hukuk okuyan herkes adaletin savunucusudur. Yani hani adalet, adalet, adalet. E, böyle bir şey yok. Öncelikle bunu söyleyeyim ve bunu çok çok çabuk fark ettim. E, yani ilk böyle daha dersler başlamadan önce diğer e, öğrencilerle ilk temasımda, ilk konuşmalarımda daha anladım bunu çok şükür. Böyle bir şey yok. Bunun nedenleri e, para kazanmak, yani ileride iyi bir şekilde para kazanmak olabilir. Prestij kesinlikle olabilir. Aslında oldukça güvenli bir alan olabilir. Çünkü hani Almanya'da bunu okuduğunuzda sadece tipik mesleklerden de ziyade birçok farklı kapı aslında açılıyor. Ee, ve insanlar kavga ettiği sürece e, muhtemelen hukukçulara da ihtiyaç olacağı için e, çok da aslında şu an böyle tamamen ortadan kalkması pek mümkün olmayacak gibi duruyor. Yani olmayacağı bir meslek. Bu yüzden olabilir. Ya zor bir şeyi başarmak istiyorum. Hani bu zorluğun üstesinden gelmek istiyorum. Kendimle bir şekilde gurur duymak istiyorum ya da bu zorluk beni insan olarak kişiliğimi geliştirsin falan gibi challenge accepted tarzı. Bu yüzden olabilir gibi gibi bir ton e, neden var bunun için. Ama adalet bunlardan neredeyse yarımı bile değil. Onu fark ettim. Şimdi okulda belirli şeyler öğreniyoruz ve çok fazla seçme şansımız olmuyor dersleri. Herkes belirli şeylerde belirli bir performans sergilemek durumunda ama tabii ki herkesin bazı şeylere yatkınlığı var, bazı şeyleri hiç yapamıyor vesaire. Bu yüzden okulda birçok kez ya ben bunu niye öğreniyorum diye kendi kendimize sorduğumuz olabiliyor. Ama üniversiteden sonra, yani okuldan sonra, üniversiteden önce artık böyle yavaş yavaş kendi isteklerimiz doğrultusunda bir kararlar vermeye başlıyoruz. Bu yüzden üniversiteye giderken özellikle de işte benimle birlikte hukuk okuyan arkadaşlarımla aynı değerleri, birkaç tane aynı değeri paylaşacağımızı düşünmüştüm. Yani tabii ki de yine hepimiz birbirimizden çok farklıyız. Çok farklı karakterlere sahibiz. Ee, çok farklı huylarımız var ama iki üç değer bizim için hani aynı değerde, aynı şeylere önem vereceğimizi ve bazı önceliklerimizin aynı olabileceğini zannetmiştim. E, fakat bu da yine asla böyle değilmiş, onu gördüm. Bu konuda da aslında aynı okuldaki gibi yine birbirinden çok farklı birçok insan bir arada, birbirinden çok farklı şeylere ilgisi olan, İleride çok farklı şeyler yapmak isteyen ve hayata çok farklı pencerelerden bakan birçok insan bir arada aynı şeyi okuyorlar ama birbirlerinden çok çok farklılar. Bunu yine keşfettim. Bu beklediğim bir şey değildi. E, hukuk hakkında Almanya'da özellikle çok sıkıcı olduğu herkes tarafından söylenir. Yani herkes ya çok sıkıcı değil mi? Hani kitaplar, işte kalın kalın kanunlar, kanun ezberleme falan filan hep böyle söylenir. Ee, ve ben de başlamadan önce tabii ki de bu istediğim şey ama dedim mutlaka okuldaki gibi yani e, fakülteden de geçerken yani öğrenirken her ders hoşuma gidecek diye bir şey yok. Ya da bazı derslerde mutlaka ya ben bunu niye öğreniyorum diye sorgulayacağım olacaktır diye düşünmüştüm. Hakikaten her ders konuyla alakalı. Her ders evet ben bunu okuyorum ve bu yüzden şu an bu dersi görüyorum dediğiniz dersler. Mesela ceza yani How to Get Away with Murder tarzı, o onu öldürdü, o ona bıçak çekti falan. Bu tarz zaten en hani keyif veren derslerden biri. Ee, sonra kamu mu? Ee, ne diyorsunuz siz Türkler? Hem güncel bilgileri alabildiğiniz hem de tarihle yine hani politika, tarihle alakanız varsa tarihe dair şeyler öğrenebildiğiniz. Mesela çok enteresan olan bir şey, farklı ülkelerde yani tarihinde neler yaşandı? O tarihten sonra anayasalar hani neyin doğrultusunda bu şekilde oldu? E, bunları bilmek, yani bu da zaten hani çok başı sonu olmayan koskocaman bir dünya. Bu yani bence hiç sıkıcı değil. Yani gayet ilginiz varsa çok keyif alabileceğiniz dersler ve diğer derslerde zaten hani günlük hayatımızda hep karşımıza çıkan yerden ibaret. Bu yüzden bence hukuk yani sıkıcı değil. Yani asla sıkıcı değil. İşletme okurken ben bazen diyordum ya bu dersin şu an bununla ne alakası var? Ben bunu niye öğreniyorum? Mesela e, Wirtschaftsinfo diye böyle teknik bir ders vardı. Orada Ee, şey banka kartı hangi maddelerden oluşur gibi böyle saçma sapan diyordum. Ben bunu niye öğreniyorum şu an ya? Nedir yani? Ne alakası var bunun? Hiç alakası olmayan, asla bilmek istemediğim şeyler öğrenmek zorunda kalıyordum. Mesela onda da bu vardı ve çok teori ağırlıklı derslerdi. Ee, zannediyorum o bölümde mesela mezun olduktan sonra artık iş hayatına girdikten sonra diğer derslere geçtikten sonra hani bir kenara atıp e, istediğim derslere yoğunlaştıktan sonra herhalde e, evet işte tam ben bunu yapmak istiyorum gibi hissedecektim. Ama hukuk her alanda bir de hani her alanın şeyini öğreniyorsunuz. Ee, bittikten sonra da yani ilk mezun olduğunu, olduktan sonra da zaten çalışırken artık karar veriyorsunuz neye yoğunlaşmak istediğinizi. Mezun olduğunuzda da yani bu kadar çok bilgi sahibi olmuş olmak, hani kapsamlı bir şekilde, belirli konular hakkında değil de kapsamlı bir şekilde bilgi sahibi olmuş olmak bence çok hoş bir şey, yani çok değerli bir şey. Bu yüzden yani bölümün kendisi sıkıcı değil, yani asla sıkıcı değil bence.
Bir de şey duyardım hep, yani bu benim düşüncem değildi. Başlamadan önce hep hukukçular hakkında e, yok işte öyle pislik insanlardır, işte bir tek kendilerini düşünürler, egoisttirler. Hatta özellikle okurken fakültede de yok işte e, kitabın, önemli bir kitabın belirli bir sayfasını yırtarlar, diğerleri de bakamasın diye vesaire. Böyle şeyler duyardım. Ve bu da yine beni inanılmaz bir şekilde yanılttı. Bilmiyorum, belki de bizim üniversiteye özel bir şeydir ya da bana öyle denk gelmiştir ama bizim hani kendi arkadaşlarımı, benimle birlikte başlayan arkadaşlarımı geçiyorum. Hiç tanımadığınız, böyle kütüphanede sadece gördüğünüz insanlar bile hepsi o kadar yardımsever ki e, gerçekten buna çok şaşırmıştım. Çünkü kendi arkadaşlarınız zaten hani size yardımcı olmaya çalışıyor, tamam, ama böyle hiç tanımadığınız bir insana bile ya sen hani bu derste iyi misin, yardımcı olur musun dediğinizde asla geri çevirmiyor sizi ve devlet sınavına hazırlananlar, vakitleri olmadığı için belirli aralıklarla nefes alan insanlar bile zaman ayırıp bize mesela ders anlattıkları oldu. Ve bunu asla kötü olarak algılamazdık yani deseler de arkadaşlar kusura bakmayın da yani sizinle uğraşamam şu an devlet sınavına hazırlanıyorum diye. Herkes gerçekten mesela bir keresinde de biriyle o gün tanışmıştım. Böyle bir üçümüz, bir arkadaşım ve o üçümüz toplanmıştı. Böyle bir akşam geçirmiştik. Bayağı sohbet ettik. Eve de dönerken hani sen de nasıl gidiyor, ben de nasıl gidiyor diye böyle biraz sohbet etmiştik. Ben de anlatmıştım işte. Böyle böyle daha iki tezim var. Anında hani hakikaten sana yardımcı olabilirim istersen. O da daha yüksek bir dönemdeydi. Ee, söyledim yani öylesine söyle, lafın gelişi. Yani ben anlattım, o da lafın gelişi yardımcı olurum diyor. Ama sonrasında da yine tesadüfen karşılaştığımızda ya bak istersen gerçekten yardımcı olabilirim. Ee, işte e-mailimi al, e, bana şeyi at, konuyu at falan diye gerçekten birçok kez böyle şeylerle karşılaştım ve bu benim asla yani normal karşıladığım bir şey değil, sanki onların görevleriymiş gibi. Gerçekten bu çok çok güzel bir davranıştı. Yani hepsinden. Bu yüzden bu insanlar gerçekten ileride çalışırken de umarım bu yaptıkları onlara bir şekilde geri döner. Yani öyle ümit ediyorum gerçekten. Şimdi tabii ki de belirli meslek gruplarına dair genellemeler yapamayız. Benim yine okumaya başlamadan önceki düşüncem şuydu. Dedim ki yani hukuk okuyan insanlar, hani ileride hukukçu olmak isteyen insanlar yani dünyanın en içine kapanık, en konuşmayan, en çekingen insanları değillerdir. Yani tabii ki de hepimiz farklıyız dediğim gibi farklı karakter yapıları ama en böyle çekingen insanlar da değillerdir diye düşünmüştüm. Ama gerçekten e, yani sosyofobik insanlarla tanıştım diyebilirim. E, bazıları hatta o kadar hani ürkek, genel olarak böyle günlük şeylerde bile o kadar ürkek, o kadar e, utangaç, o kadar kendi ayaklarının üstünde duramayan insanlardı ki buna çok şaşırmıştım. Yani gerçekten böyle benim için çok bir araya getiremediğim, hani ileride mesela yapacağım meslek, hani çok ve karakter bir araya getiremediğim bir şeydi. Buna çok çok şaşırmıştım. Böyle karakter, huy vesaire bunlardan bahsederken de son olarak şunu yine söylemek istiyorum.
Şimdi tabii ki de genel olarak hangi ülkede olursa olsun, işte tıp olsun, hukuk olsun, bunlar bilinir ki çok çok zor bölümlerdir. Ve Almanya'da da bu süreç hem daha uzun olduğu için çok yıpratıcı bir süreç ve sonunda dediğim gibi devlet sınavını kazanamazsınız, üniversitede yaptıklarınızın çok bir önemi yok. Ee, yani ortada kalıyorsunuz çok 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 emek vermiş olmanıza rağmen böyle biraz korkunç bir süreç. Ve bunu tabii ki araştırdığınızda, ki araştırıyorsunuz bir zahmet yani okumaya başlamadan önce, bunu biliyorsunuz yani geldiğinizde ve çok ders çalışıp yine de sınavı geçemediğinizde ya da gerçekten inanılmaz bir şekilde kendinizi yerin dibinde hissettiğinizde bu sizin için bir sürpriz olmuyor. Çünkü bunların olacağını aslında önceden bilerek e, ve bunu seçerek, ben üzüldüm beni sen seçtin, bunu seçerek geliyorsunuz. E, bu yüzden ben şuna çok şaşırdım. Yani gerçekten mental breakdown'lar, hani sinir krizleri bu günlük rutininin bir parçası. Birileri mutlaka bir yerlerde ağlıyor, birileri mutlaka bir yapamayacağım diye çıldırmaya başlıyor. Böyle şeyler hakikaten böyle neredeyse günübirlik olan şeylerdi. Ve e, öyle yine çok kritik bir dönemimizde böyle birçok kez böyle şeylerle karşı karşıya kaldım ve bugüne dek hala yani çok şaşırıyorum. Hep çok şaşırdım ama bunu hiç dile getirmedim. İçimden hep şunu dedim. Yani ne kadar yani güçsüz bir yapı. Çünkü bu bölüm zaten hani bu şekilde olması, aa, dur bakalım hani insanlara nasıl kötü davranırız diye bir e, niyetle değil. Bunun zaten amacı sizin hiçbir zaman kendinizi her şeyi biliyorum, her şeyi öğrendim ya da devlet sınavından önce de e, ne çıkarsa çıksın hepsini yapabilirim. Böyle bir his zaten oluş, yani böyle bir şey zaten mümkün değil. Her şeyi biliyor olamazsınız çünkü o kadar çok ki her şeyi detaylı bir şekilde bilmek ya da ne bileyim her davayı okumuş olamaz. Ya böyle bir zamanınız yok zaten. Böyle bir şey mümkün değil. Ve bu zaten sizden istenen bir şey değil. Ee, zaten siz bu okurken de stres altında çalışmayı da öğrenmek zorundasınız ve e, kaybetmelerle de hani baş etmeye başlamak zorundasınız. Çünkü bu hep hayatınızın bir parçası olacak. Yani tıptaki gibi de tıp okuyan biri de stres altında çalışmayı öğrenmek zorunda. Bu yüzden bu hukuk için de geçerli. Zaten bu bilerek ve isteyerek bu şekilde, konsept bu şekilde yani. Bu yüzden buna çok böyle şaşırmak ya da bu kadar kendini harap etmek, çünkü biliyordun yani böyle güzel gitmeyeceğini, beni hakikaten çok şaşırttı. Ya da bazen e, aslında notları da iyi diyebileceğimiz bir düzeyde olan bazı insanların bu kadar hani sorgulamaları olacak mı olmayacak mı? Çünkü o insanlar da biliyorum ki aslında hani bazı şeyleri yapabilmişler. Yani bir yol kat etmişler, birkaç adım atabilmişler. Yani yapabiliyorlar, yapamadıklarından değil. Fakat mental açıdan bu kadar hani sarsılmaya müsait oluşları, bu kadar e, mental breakdown'a yatkınlığı olmaları beni bugüne dek hala çok şaşırtıyor. Çünkü dediğim gibi bence bu bunun bir parçası. Düşüncelerimi dile getirmiyorum ama çok sık bu içimden geçiyor gerçekten böyle insanları gördüğüm zaman. Arkamdaki sağ kolum Justitia. Orada belli oluyor mu bilmiyorum ama o da e, parçalandı. Elindeki şeyler kırıldı. Kaç defa yere düştü. Yapıştırmaya çalıştım. Ama e, tek parçalanan o olmadı. Benim kalbim de paramparça bir hale geldi. E, şaka bir yana gerçekten bazı şeyler tabii ki zamanla öğrenildi. Bazı şeyler e, yitip gitti ellerimden. <laughs> E, sen ne diyorsun Justitia? Zor zamanlar geçirdik değil mi? Daha da parçalanacak yerlerimiz var diyorsun değil mi? Evet. İşte böyle arkadaşlar. Bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.